Açalım bakalım. Ben sana açayım.
Şimdi içi var anne.
Sen kendin aç, olur mu?
Anne sen açma anneciğim.
Tamam, ben sadece sana kutunun jelatinini alayım.
Anneciğim.
Efendim oğlum da aldı.
Ve
Hoppala.
Ay.
Aç bakalım şimdi.
Wow.
Kitabı bana ver istersen, ben kitaba bakayım.
Wow, hamur.
Koraycığım kitabı ben alabilir miyim?
Nerede?
Orada bak.
Bu. Anne sana.
Boş kutu muymuş o?
Hı? Anne hamur anneciğim.
Yo, hamur. Kitabı bana verebilir misin Koray?
Ay anne sana hamur.
Evet. Kitabı bana verebilir misin? Bakayım bu ayki temamız ne?
Anne.
Koray. Kitabı bana verebilir misin?
Anne. Bunu koyayım anneciğim.
Tamam.
Anne patayı nerede burada?
Aa, Koray şuna bakabilir miyim? yirmi beş T L hediye çeki.
Şimdi sarı.
Sarı. Ama bana kitabı vermedi.
Önce sarı kutu hamur.
Evet, sarı hamur sarı kutuya, kırmızı hamur kırmızı kutuya.
Anne.
Efendim oğlum.
Bir kırmızı hamur anneciğim, bir sarı hamur.
Evet. Evet. Ama bana kitabı vermedi.
Aa, anne bir alfabe.
Koray bana kitabı verebilir misin?
Anne bir alfabe.
Alfabe mi o? Ne yazıyor?
Hı hı. Bu A anneciğim.
Evet.
E apple.
Apple. Elma. A.
A L B U Ü N Ü M Ü Z B I Z I I M.
L.
Şimdi
Bizim albümümüz.
hangisi açayım? Önce
Aa Koray fotoğraflar Çekip yapıştıracağız buna. Aa, çok güzelmiş bu. Bizim albümümüz.
Aa anne kırmızı hamur.
Evet, çok güzelmiş bu. Burada ne varmış Koray? Bir de buna bakalım. Bak burada da bir şey varmış. Aç bakalım.
Anne kırmızı hamur aç.
Tamam, açarım. Sen bunu al, ben de kırmızı hamuru açayım.
Anne sarı hamur.
Açmamı ister misin?
Yok anne ben açayım.
Peki.
Açılma anneciğim.
Ver canım, ben açayım. Sen bu kutuları aç. Bakayım o kağıtlarda ne var? Bak bu pakette bir şey var.
Anne sarı hamur açtım.
Al. Kırmızı hamur.
Wow. Şimdi ben de sarı hamur açayım. Şimdi sen de.
Paylaşıyorum. Bu ayki kitabımız Koray. Bak çok güzel bir kitap.
Hı hı.
Sevimli ve komik resimli bu kitapla abla ve kardeş nasıl paylaşacaklarını öğreniyorlar.
Anne ben de sarı hamur açayım.
Çok güzel şeyler var Koray. Burada ne var acaba? Bir bak bakalım, bak burada bir şey var. Kırmızı bir şey var.
Anne şimdi sarı hamur.
Tamam, şunu bir aç. Bak orada bir şey var. Yazı yazıyor sanki orada. Ne var acaba?
Bir bakalım. Aa, bir şey diyorum.
Aç bakalım neymiş? Al, bu da sarı hamur. Şunu bir bakalım ne varmış burada. Koray bak. Uzun. Aa, Koray çok güzel. Uzun. Bak Koray. Bak zürafa.
Bak.
Fil. Filin neyi uzun?
Böyle yapıyor.
Neyi uzun filin? Filin neyi uzun? Bak bu ne?
Böyle yapıyor.
Zürafanın bak boynu uzun, gördün mü?
Sana kocaman.
Evet. Filin neyi uzun?
Kızım.
Burnu bak, burnu kocaman filin, gördün mü?
Bak anneciğim kocaman.
Bakalım maymununki nerede? Maymunun da
Wow.
kuyruğu mu uzun? Kuyruğu uzun. Leyleğin neyi uzun? Bacağı uzun. Ay çok güzelmiş Koray bu. Bak zürafaya boynu nasıl uzun, gördün mü?
Gördüm.
Peki bu ne?
Bir.
Filin nesi uzun?
Anne dereye bak kocaman.
Evet, kocaman. Peki.
Bu ne?
Fi.
Filin nesi uzun? Bu ne?
Bunu var.
Burnu. Kocaman bir burnu var değil mi?
Anne sana yıldız yapacağım.
Uzun bir burnu var. Bana yıldız yapacaksın. Tamam, getir o zaman şeyi, kalıbı.
Anne sana,
İstersen bunun üstüne koy, daha rahat yaparsın. Kitabın üstüne koy.
anne sana var koyacağım.
Hı. Sarı yuvarlak olacak. Yap bakalım. Koray, kitabın üstünde yap, daha rahat olur.
Aa, anne bak anneciğim.
Çıkmadı mı?
Çok
Ama çok kalın yapmışsın. Biraz elinle bastır, incelt.
Evet.
Bastır, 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 bastır. Tamam. Hı. Aç şimdi bakayım.
Oldu.
Bu sefer de olmadı sanki. Bir de kırmızıda dene. Kırmızıda yıldız yap bakayım.
Aa, anne oldu.
Oldu mu?
Oldu bak.
Yuvarlak. Ne yuvarlaktır Koray?
Aa.
Koray.
Hı?
Ne yuvarlaktır mesela? Bana yuvarlak bir şekil, yani şekli yuvarlak olan bir cisim söyle.
Şimdi
Ne yuvarlaktır?
mani yıldız.
Mavi yıldıza ne, nasıl yıldız yapıyorsun?
Böyle.
Evet. O hamurun rengi ne? Eyvah Koray.
Koca.
Yıldız mı oldu şimdi?
Hı hı.
Bak burada da bir şey var. Ne bu? Açayım mı sana?
Hı hı.
Bak bakalım.
Ay,
Bak.
bu ne?
Ne var orada? Bak bakalım.
Anne. Aa, anne bak hadi de.
Bakayım, göremiyorum ben. Başka ne var orada? Ay dede var.
Anne burada yıldız var.
Yıldız var.
Anne ay dedi burada var.
Evet. Peki oradaki hayvanlar hangi hayvanlar?
Bu ne?
Yarasa.
Yasa.
Peki bu? Bu ne?
Kuş.
Kuş. Ama baykuş.
Ayı.
Evet, baykuş. Bak yıldız. Koray, yıldızı koyabilirsin. Burada ne var?
Bu olabilir yıldız. Hayır.
Hayır.
Bu da değil, bu da
O da değil.
bu olacak. Dedim bak.
Bakayım. Evet. Bence orada bir tane daha yıldız var, koymalısın. Bir tane, bir tane de sarı yıldız yap. Bak sarı hamurun orada.
Ne?
Sarı hamurundan yıldız yap. Ee, kırmızı yıldızın yanına sarı yıldız koy. O yuvarlak. Sarı yıldız.
Ne?
Sarı yıldız yap.
Hı?
Yıldız şeklini al.
He?
Yıldız şekli var ya mavi.
Nerede?
Orada bak, orada kitabın yanında.
Nerede görüyor mu?
Parmak ucuma bak.
Ay! Burada.
Değil, <laughs> o yarasa.
Yazı.
Evet.
Bu ne?
Aa, çok güzel şeyler var burada. Koray bak ne var burada. Burada ne yapıyorlar Koray, anlat bakalım.
Bana bak anneciğim.
<laughs>
Bana bu.
Evet, aslında onunla çok güzel oyunlar yapabiliriz. Maske yapabiliriz. Koray, parktakileri anlat bakayım. Bak burada parkta oyun oynuyorlar. Kimler ne yapıyor?
La.
Bak Ay Dede kalıbını getirsen Ay Dede de yapabilirsin.
Hı?
İçeriden Ay Dede'yi getir, Ay Dede yap.
Hı?
İçeride Ay Dede'yi getir, Ay, Ay Dede kalıbını getir, Ay Dede yap hamurda.
Tamam.
Hadi ben de sana hamuru açayım, olur mu?
Hayır. Bu
Bak sarı hamur orada.
ne?
Sarı hamur kitabın üstünde. İlk önce hamurunu yap. İlk önce hamurdan Ay Dede yap. Evet. Bas bas. İyice bas. Bas.
Orada anneciğim.
Oldu mu? Hı.
Orada.
Hadi çıkar Ay Dede'yi şimdi.
Aa, olmadı.
Bakayım. Getir hamuru bir daha. Hamuru bana ver, sana bir daha açalım hamuru.
Ya oldu.
Oldu değil mi? Bence de oldu.
Bak anneciğim.
Diğer taraftan koy. Bir de şimdi yıldız yapalım sarı, olur mu?
Hayır.
Koray, akşam karanlık olduğunda havada ne olur? Ay Dede ne zaman çıkar?
Annesi uyuyor, anneciğim yatıyor.
Ay Dede ne zaman uyuyor?
Annesi yapıyor.
Gündüzleri mi uyuyor?
Gündüzde.
Peki geceleri ne yapıyor?
Netice sabah arıyor annesi.
Geceleri bize mi gözüküyor?
Hı hı.
Hmm. Peki geceleri gökyüzünde ne olur?
Annesi.
Ay Dede olur. Başka ne olur? Mesela yıldız olur mu?
Hı hı.
Hmm. Başka ne olur geceleri?
Dede kırmızı yıldız annesi.
<laughs> Ah, halının üstüne yapmasan daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Koray, Aa, iyice bastırman lazım. O yüzden böyle tam şekli çıkmıyor.
Ya oldu?
Oldu. Koray, en sevdiğin renk hangisi?
Ne?
Red yani?
Sarı.
Hayır. Ee, red'in Türkçesi ne?
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Sen kırmızı rengi çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Başka sevdiğin renk var mı?
Sarı.
Sarı. Sarının diğer ismi neydi İngilizce'de?
Sarı bu.
Evet, diğer ismi neydi? Sarı.
Sarı nunus bu.
Sarı neydi? Sarı.
Ne?
Yellow. <laughs> Evet. Bir daha söyle bakayım. <laughs> Yellow.
Bravo.
Yellow.
Şimdi ben ne yapıyorum?
Bak burada ne var? Koray, sen parka gidince ne yapıyorsun?
Onu anladım.
Ne, nerede oynuyorsun mesela?
Ya.
Aa.
Anne zararları var.
Zürafanın nesi uzun Koray?
Zararları.
Nesi uzun? Boynu. Değil mi?
Hı hı.
Peki filin? Filin nesi uzun?
Anne sana açıyorum.
Evet.
Ah, anne gördün.
Gördüm.
Şimdi arkası bana var.
Gördüm. Evet. Koray, geceye yıldız yapıştırmak ister misin?
Hı hı.
Getir sana vereyim, sen yapıştır.
Ne?
Şunu al.
Ne?
Lacivert olanı al.
Nerede?
O kartı al. Ay dedenin gözüktüğü kartı al.
Nerede?
Bak orada parmağımın ucuna bak. Orada. Parmağımın ucuna bak. Bak orada orada orada.
Ah.
Kağıdı al. Heh.
Nerede? Nerede?
Bak orada ayağının altında mavi. Lacivert. Bak. <laughs> Şimdi başka nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum Koray.
Dayanmadım anneciğim.
Kağıt. Orada.
Nerede diyor?
Bilerek yapıyorsun. <laughs> Bak onu. Tamam. Şimdi onu al önüne. Otur bakayım oraya. Tamam. Şimdi o yıldızları ver bana. Ben sana vereyim. Sen geceye yapıştır.
Evet.
Gecede ne olur Koray?
Sabah arıyor.
Hayır, akşam karanlık olduğunda gökyüzünde ne olur?
Anne doğuyor.
Ay dede başka? Başka az önce konuşmuştuk hani böyle. Al, geceye bir ay dede bırak.
Anne, ben gitti.
Koray. Wow, çok güzel yaptın bence.
Anne bana ya az yaptı.
Evet, bence güzel yaptın.
Nasıl?
Küp yapmışsın.
Hayır o ev.
Hadi ay dedeyi bırak geceye.
Neyse.
Nerede Ay Dede? Ay Dede gecede olur. Gece, akşamları olur değil mi? Karanlık çıktığı, karanlık olduğu zaman Ay Dede olur.
Buraya.
Ha. <laughs> Koray, odanı seviyor musun?
Hı hı.
Yarasayı da yerine koy istersen. Bak yarasa var orada.
Nerede?
Bak.
Nerede? Nerede? Nerede?
Bak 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 bak. Burada. Ay. Kaldır bakayım onu.
<laughs>
<laughs> Koraycığım onu ya yanlışlıkla yapıştırdım. Aa, onu oraya yapıştırırsan aç çıkaramayız ama.
Ya yapıştı.
Hadi yıldızları da buraya koy ama bak. Yıldızlar burada olur. Yıldızlar burada olur.
Hayır.
Bak. Gördün mü?
Gördüm.
Şimdi de koparmaya çalışıyorsun değil mi Koray?
Hı hı. Buraya. Oh, ah. Ay dedi bu.
Evet. Ay dedeyi onun üstüne mi koydun?
Hı hı. Bak işte bu.
Tamam. Evet, tamamlamış olduk. Ama sanki bay, baykuşu yanlış koydun gibi. Acaba baykuşu alıp ağaca mı koysan?
Hı hı.
İstemiyor musun?
Tamam.
Peki. Efendim?
Hayır.
Neden? Sıkıldın mı?
Hı hı.
Oyun oynamak hoşuna gitmedi mi?
Bak anne.
Hı.
Anne.
Ne yaptım? Ay yanlışlıkla küpünü bozdum. Tekrar düzeltebilir misin Koray?
Anne sen neye yapıyorsun?
Bilerek yapmadım Koray.
Arabayı.
Üzgünüm, bilerek yapmadım. Aa bak bu sefer oldu. Maymun varmış orada.
Anne bir de araba.
Ay Koray, bu kitap çok güzelmiş. Bak neler var içinde.
Hayır, iyi buldum ben.
Kendin mi bozdun?
Hayır.
Kim bozdu?
Ben.
Sen bozdun. Bak burada neler var.
Koray yine çok güzel eğleneceğiz. Çok güzel oyunlar var burada.
Anne iyi olmadı.
Dene bakayım, az önce yaptığın çabala.
Olmadı.
Olmadı mı? Neden olmadı acaba? Bakalım bir. Bunu şöyle yaparsak eğer, şunu da şöyle koyarsak acaba olur mu?
Ne? Aa, anneciğim bak.
Bunu da ya da böyle koyarsak olur mu?
A, B.
Alfabe.
A, B.
Alfabe.
Üç bulut, bir üç.
Orada bir kulübe var. Kulübede ne var işte?
Bir bir kulübü. Aç.
Ne, aç bakayım kulübenin kapı, kapısını.
Açılmıyor.
İlk önce böyle bir tut bakalım. Wow.
Wow, çok hoş gelmiş.
Köpek eviymiş değil mi orası? Bir tane köpek var.
Anne bir, bir, üç elma, bir, iki bulut, bir, bir.
Evet. Acaba bulutun içinde ne var? Bir de bulutun içinde bak.
Aa, anne bir, bir köpek var.
Bir köpek var. Peki bulutun içini aç bakayım. Bulutta ne var?
Anne bir, üç elma, bir. Anne burada da bir şey var.
Bulutun içinde ne var? Aç bakalım.
Aa, anne bir, bir,
Bir tane köpek varmış.
bir köpek var.
Bulutta ne varmış peki? Bir de buluta bak bakalım. Bulutta ne var?
İki bulut.
İki bulut.
Anne iki kuş çıktı.
Evet, bulutta kuş mu varmış iki tane?
İ, iki, iki bu.
İki. Evet, e, iki bulut. E, ikincisi bulut. Peki bulutta ne varmış?
Üç bulut. Aç bakayım onu.
Üçte ne var acaba? Üçe bak bir. Elmaya bak bakalım. Diğer, heh. Aferin sana.
Aa anne, bu ne?
Elma kurdu.
Elma kutu.
Kaç tane var orada?
Sayı. Bir, iki, üç.
Üç tane elma kurdu var. Bir elmada üç tane kurt var. Bir bulutta iki tane kuş var.
Bir.
Bir kulübede bir tane köpek var.
Anne bir, bir köpek var.
Evet. İki, bir, iki.
Bir, iki, iki bu.
Evet.
Anne iki, iki tane Bir, iki, üç.
Evet.
İki bu. Şimdi üç ne varmış? Bir bakayım. Bu ne?
Neydi? Elma kurdu.
Elma koy.
Kaç tane?
Bir, iki, üç.
Üç. Bakalım diğer sayfalarda ne var?
Bir, iki, üç.
Evet.
Bir, gaga, iki, gaga, üç.
Üç. Bakalım başka ne varmış? Bir de oralara bakalım.
Anne.
Hmm, efendim canım. Koray bak ne yapıyorlar burada?
Araba.
Koray. Bak burada yemek yapıyorlar. Bak acaba ne yapıyorlar?
Dur, dur. Wait, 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 wait.
<laughs>
Wait, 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 wait.
Hmm. Parmaklarım çalışıyor. Hareketleri hatırla. Ne çizdim? Kulaktan kulağa. Kaç tane? Bilirim hepsinin adını. Görüyorum, anlatıyorum. Ay Koray çok güzel şeyler var yine bu sene. Şey bu ay.
Bak anneciğim.
Efendim oğlum.
Anne aşağıya bak. Elini diyeceğim. Giyim bakıyorum. Güzel.
Nerede kutuda?
Ne?
Nerede kutuda?
Nerede mu?
Yeşil araba nerede? Acaba nerede? Orada mı sence?
Ne var? Kim var şurada? Ne var?
Kim?
Ay!
Evet.
Sister.
Ses mi duydun? Ne sesi?
Şöyle
Hmm, nasıl sesleniyor?
Aa, işte burada.
Evet, oradaymış yeşil araban.
Anne şöyle bak, elini yapacağım.
Yeşil arabaya ev yapacaksın. Yap bakalım.
Anne, içeriye boşalacak.
Islanmasın değil mi? Bence de yağmur yağınca ıslanır. Arabaların park edildiği yere ne deniliyor? Otopark. Seninkisi de kapalı otopark olur mu?
Hayır.
Kapalı çünkü yağmurdan, soğuktan, kardan korunuyor.
Yaptın mı?
Ay.
Ay, yeşil araba oradaymış. Nerede yeşil araba?
Anneciğim.
Efendim oğlum.
Bunu
Heh, öyle oturttur.
yani olmadı ya, olmadı.
Hem açık. Tamamdır. <laughs>